Babatorik.
Bundesliga'da Bayern Munih kendi sahasında Sttutgart'ı konuk edecek. Bundesliga'da son hafta oynanacak. Bayern Munih de şu anda Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı garantiledi Leverkusen'le beraber. Dortmund zaten şampiyon. Ama e, Leverkusen'le aralarında üç puan var ve e, direkt katılma konusunda hani e, iki takımın arasında bir yarış olduğunu söyleyebilirim. Gerçi Leverkusen çok avantajlı. Yani son haftada alabileceği bir beraberlik bile onları direkt olarak Şampiyonlar Ligi'ne katılmalarını sağlayacak. Bayern Münih'i eleme grup, eleme turlarına gö- gönderecek. O yüzden ben Bayern Münih'in bu maçın mutlaka asılacağını düşünüyorum. Sttutgart da bildiğiniz gibi aldığı son hafta galibiyetleri de on birinci sıraya kadar yükseldi ve e, düşme hattını, yani düşmemeyi garantiledi. E, şu anda kırk iki puanları var. Onların da hedefi zaten en son hani normalde ligde başladıklarının dışında ligde kalmak olarak e, yani sezonun sonuna gelmişlerdi. Onlar da ligde kaldılar. Onlar açısından da rahatlamış bir durum söz konusu. O yüzden Bayern Münih'in dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılma şansını hala sürdürdüğünü düşünerek bu maça bu e, hem kendi sahasında veda maçı olarak bakacaktır. Hem de bu maçı bu şekilde düşünecektir, değerlendirecektir. O yüzden ben sürpriz çıkmaz, Bayern Munih bu maçı kazanır diye düşünüyorum.
Babatorik.